Kavanozlarımız tamam, hazırladım. 6 tane böyle şöyle kavanozumuz var. Ve bir tane de milyoncularda satılan şöyle bantlı kaplama kağıdım var. 5 metresini 16 liraya aldım. Bu kaplama kağıdı yapışkanlı. Şimdi bunu açacağım ve kavanozlarımızı kaplayacağız. Kavanozlarımı hazırladım. Şimdi altları bantlı olan kaplama kağıdıyla kaplayacağım. Aşağıdan 1 santim alttan, yukarıdan da yaklaşık 10 santim içeriye girsin istediğimden dolayı şöyle kesiyorum. Evet. Kesiyorum. İçeriye doğru kaplayabilmek için. Evet arkadaşlar, şimdi ben şöyle kavanozlarımı bir araya toparlayayım. Bunlar oldular. Kapakları da burada. Bunları da kaplıyorum. Size demiştim ya kenarlarından kalanları. Kenarlarından kalanlarını da ek olarak böyle yapıyorum. Sonra da iç taraflarını da tekrardan şey yapacağım. Kaplayacağım. Bunlar da böyle farklı renklerde pembeler, morlar, siyahlar. Hepsini yine aynı şekilde bu kaplama kağıdıyla bunları da takım yapacağım. Aynı çekmecede duracakları için. Çekmecem hazır. Alt kat hazır. Şimdi bu ikinci ve birinci katları da yapacağım. Sildim güzelce. Şu sarı güç gerçekten çok güzel. Sarı güç. Şöyle size göstereyim.
Bazı marketlerde 10 ile 16 lira arasında değişiyormuş. Ben 10 liraya aldım. Ama gerçekten hiç zorlanmadan hemen temizliyor. Size de tavsiye ederim. Sarı Güç. Bu arada reklamını da yapmış olayım. Benim kavanozlarım hazır. Annemin düzenine göre yerleştirdik. O eline alışkın olduğu şekilde yapılsın, koyulsun istediği için annemi çağırdım. Annem doldurdum, hazırladım. Annem kendi sırasına göre kavanozları yerleştirdi. Bu çekmece böyle hazır. Geride iki çekmecem daha var. Onları da yine aynı şekilde düzenleyeceğim. Şimdilik hoşça kalın.